Diyorum ki burası Ekol TV mesela. Diyelim ki şişti. Yani personel olarak diyorum ki yeni yani mevcut bir personel emekli olunca yerine yenisini alma ama doktor, hemşire, asker, polis, öğrencilere istediğin kadar al. Eğitim, güvenlik, sağlık. Devletin bel kemiği bunlardır. Liberal bir ekonomide devlet ekonomi, sağlık ve güvenliğini sağlar. Burada istediği kadar personel alır. Diğer yerlere teknolojik gelişmelere göre sevgili Yasin değişim olur. Mesela muhtarlara büyük şehirlerde gerek olmadığını görüyoruz. Hepimizin mahallesinde muhtar var. Ama ben E-Devlet'ten yapıyorum. Peki Anadolu'da lazım çünkü Anadolu'da çok yaşlı insanlar var. Köyler, kasabalar oraya getirip götürme işlerini de yapıyorlar. Makada mesela bunu kendi ailelerimizden de biliyoruz. Benim dediğim şey yani memurlar emekli olduğu zaman belli az önce saydığım branşlar dışında yenisi alınmasın. İhtiyaca göre alınsın ve küçültülsün. Biz 20 sene önce AK Parti iktidara geldiğinde 67 milyonluk nüfusumuz, 3 milyona yakın memur vardı. 2 milyon 800 bin. Şu an 4 milyon 800 bin. Bence bu mesela 3 milyon 800 binle de 3,5 milyonla da idare edilebilir. Şu zamla da ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ben Filiz Hanım'a katılıyorum. Filiz Hanım çok değerli ve iyi bir ekonomist. Doğru. Şimdi öyle bir durumdayız ki Yasin, yarını da yazdığım için söylüyorum. Ekonomiyi de herkesin haklı olduğu bir durum. Yani evet, Merkez Bankası rezervleri iyi. Ekonomi hala yüksek, enflasyon hala yüksek. Mesela 2023-24 döneminde gıda enflasyonu %100'dü. 2024-25 %60. Ama şu an enflasyon 30, 35-34'lerde. Ama gıda enflasyonu 60'larda. Dolayısıyla faizler çok yüksek. Yani onu da söyleyelim hala. Memurların durumu da şöyle yani. Bir memuru tek başına göre ele almak lazım. Mesela ben de bazen hesap yaparken Anadolu'da bir karı koca memur, polis, askerse, öğretmense idare eder diyoruz ama büyük şehirlerde tek başına çalışırsa onları el öderek mi veya en zor şöyle veya barınma ihtiyaçları karşılanarak şöyle eğer parasal olarak imkanlar bu limitte ise ki bence yani bugün bir polisin yani 90 bin lira, bir öğretmenin 80-90 bin lira maaş alması gerekir. Ama bu yapılamıyorsa normal bu şartlar üzerine gidilecekse dediğin gibi büyük şehirlerde kira yardımı olur, konut olur. Avrupa'da gördüğümüz gibi gıda da olur veya belli aslında yani yaşamak artık bayağı risk barındırıyor. Bak Anadolu'da karı koca geçim açısından biz bunu hani Karadeniz, İç Anadolu'da kolay ama büyük şehirlerde ki artık yani mesela Giresun merkezde, Erzurum merkezde, Aydın merkezde, Kırıkkale merkez artık öyle çok ucuz değil. Yani dolayısıyla burada bir düzenleme yapılması lazım. Bunu da çok söyleyeyim. Ama bir şey daha söyleyeyim burada. Hazır memur demişken bu 6,5 milyonun içinde memur emeklileri de var. Bir de normal emekliler var. O emeklilerin de şu an durumu en kötü olan Yasin emekliler. Yani emekliler şu an kan ağlıyor. Yani hayat hakikaten çok pahalı. Bunu söylemek lazım. Yani dürüst olmak lazım. Şu an emeklinin geçim şartları imkansıza geldi. Yani bir örnek vereyim bak. Polis bugün 70 bin lira maaş alıyor.
Emekli bir polis, mesela ben kendi akrabalarımdan, dayımdan örnek veriyorum. 32 bin lira, 33 bin lira oldu bu Temmuz şeyiyle. Bu eskiden %30'du fark. 50-55 alırdı, 70'ti. Şimdi bu 30 yarı yarıya bile değil. Bu emeklilerin durumunun acilen düzeltilmesi lazım. Yoksa bu insanlar yakında hani ne yapacaklar bilmiyorum. Yani bunu da söylemek lazım. Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu insanlarla ilgili kira yardımı olur, gıda yardımı olur, başka türlü yardım olur, sosyal yardım olur. Daha da artırılması, mesela elektrik, doğalgaz yardımları zaten yapılıyor ama daha da artırılabilir. Özellikle emeklilere daha farklı olabilir. Yoksa bu insanların hakikaten şu an bizi izleyenler de hak verecektir. Durumları hiç iyi değil. Peki şimdi memur sayısına tekrar dönecek olursam, eğer az olsaydı istenilen rakam verilebilir miydi? Şimdi ben Filiz Hanım'ın alanına girmeyeyim ama ukalalık gibi. Hani o tartışmayın niye çıktı? Biraz analiz var. Yani az olsaydı istenilen sendikaların istediği rakam daha da verilebilir durum var. Türkiye'nin harcama bütçesi Yasin 400 milyar dolar. Bu bizim milli gelirimizin harcama bütçemiz. Yani bakanlıklara dağıtılan para var ya, devlet bir bütçe yapıyor sonra 400 milyar dolar. 16 trilyon ediyor. Bunun bir kısmı, önemli kısmı gelirlerden geliyor. Bir kısmını tamamlayamadığımız zaman cari açık veriyoruz. Cari açığın bir kısmını da döviz cinsinden olursa işte turizmle kapatmaya çalışıyoruz diye olursa. Şimdi bu 400 milyarın 400 milyar dolar 16 trilyonun 3 trilyonu emeklilere gidiyor şu an. Bunun 1.8 trilyonu da memurlara gidiyor. Şimdi memurlar yarı yarıya az olsa 900 milyar daha az olacak. Öyle düşün. Mesela 1 trilyon falan. O 1 trilyonu emekliye verebilirsin. Yani sen memur emeklisine de verebilirsin. Normal emekliye de dağıtabilirsin. Ben demiyorum ki git yatırım yap. Ama bizde şu an hani hakikaten memur fazlalığı var. Bu çok açık. Yani memurlar işi ama tasarruf sadece değil memurlar üzerinden yapılıyor ki Cem Küçük. O zaman tasarruf memurlar anlarda yapılıyor. Memurlar yapmıyor. Aya bak. Memurların bir günahı yok. Memur değil. Fazlalık var. Mesela muhtarı düşün. Muhtarlara her ay, her yıl 200-300 milyar maaşı, belki daha pardon 50-60 milyar TL civarında bir maaş ödeniyor. Bunların bir kısmını kesebilirsin. Gene sayıyı azaltabilirsin. Yani ben mevcut memuru kovun demiyorum. Mevcut memurlar emekli yaşı gelip emekli olduğunda yenisine ihtiyaç varsa adam alınsın. Yoksa mesela artık vergi dairelerine online para yatırabiliyoruz. Orada sayı mesela Tarım ve Köy İşleri Bakanlıklarına yapılabiliyor. Burada daha fazla mesela sözleşmeli öğretmen alınıyor. Öğretmen sayısını artırabilirsin. Daha fazla kadrolu öğretmen alabilirsin. Yani dediğim şey yok. Mesela memurun bir günahı yok. Bu devletin politikası. Ben Türkiye'de memur sayısının 4 milyon 800 binin en az 1 milyon fazla olduğu altını çiziyorsun özellikle. Tabii zaten çok net yani bu şey. Ha devlet bunun sayıyı azaltılırsa savunma sanayini de artırırsın. Memurun durumunda o kalan mesela diyelim ki 3 milyon memura daha iyi maaş öderse o zaman ihtiyaca göre memur alımı olursa daha isabetli olur. Ya fazlalık gelir daha sağlıklı. Fazlalık olmadığı olduğu zaman ne oluyor?
Arpalığa dönüyor. Bir de arpalığa dönünce memurun bunda günahı yok. Şimdi devlet daireleri, memur şeyler, vergi daireleri, kooperatifler, tapu kadastrolar, bakanlıklar, o Ankara'da çok bir sürü bina var gereksiz, böyle hepsi işgaliye. Peki onu satılsa iyi olur yani. Besim bu güveni sat gitsin yani hepsini. <laughs> Peki Sayın Er Yılmaz, siz ne dersiniz bu konuda? Katılır mısınız?
Ya, Yasin Bey şöyle, yani kamu tarafında hani memur fazlalığı, yeterli, yetersiz konusu bir fizibilite çalışmam olmadı açıkçası ama şöyle söyleyeyim, son dönemde Cem Bey gibi düşünenlerin sayısında bir artış var. Böyle düşünenlerin temel gerekçesi özellikle 2001 sonrası Türkiye'de atılan adımlara örnek verenler var. Deniliyor. Bakın biraz önce dedim ki kamu tarafında özellikle enflasyonla mücadeleye yeterince destek olunamıyor. Dolayısıyla yeterince destek olunamadığı zaman siz ücretlere baskı yaptığınızda o zaman deniyor ki biz enflasyonla mücadelede elimizi taşın altına koyuyoruz dar gelirli yoksul kesim. Peki kamu tasarruf tarafında, maliye politikası tarafında neden yeterli desteği biz enflasyonla mücadelede göremiyoruz savunusu geliyor. Bu arada da gidip bütçeye bakmanız lazım, bütçe harcamalarına. Bütçe harcamalarında faiz harcamaları zaten çok güçlü yükseliyor. Faiz dışı yapısal harcamalara baktığınız zaman aslında yapılabilecek, yani kamuda tasarruf dışında tabii işte otomobildir ya da şu alandır, daha uygun otomobile binmek gibi bunlar dışında örneğin en yüksek
Yani makam versiyonundan bahsediyorsunuz değil mi?
Evet, o tarafta piyasa henüz ikna olabilmiş değil. Yani orada yeterince tasarruf olmadığını düşünüyor piyasa. Öyle bir eleştiri var ama onun dışında faiz harcamaları dışında bütçeye baktığımız zaman çok hareket edilebilecek bir alan yok. Orada zaten güçlü bir harcama da yok. Bakıyorsunuz peki nereden geliyor ağırlıklı olarak faiz dışı harcamalarda bütçe tarafında ana kalem nedir dediğinizde personel giderlerinin yüksek olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla her 2001'de Türkiye işte kamuda küçülmeye gitmişti. Bu çok yaramıştı. Bir de son dönemde Arjantin tarafında Milei'nin başa gelmesi çok ciddi anlamda enflasyonla mücadelede başarı sağladı. Ve Milei'nin ana tutunduğu yer neresi diye baktığınızda maliye politikası tarafında çok güçlü adımlar attılar. Ciddi anlamda bir küçülmeye gittiler ve bunu aslında enflasyonun etkisini de gördük. Şimdi bu Türkiye'de çok tartışılmaya başlandı. Acaba biz de mi küçülsek daha doğru mu olur gibi tartışmalar var. Benim bu konuda bir fizibilite etüdüm olmadı. Yani küçülmek daha doğrudur, daha yanlıştır ama şurası ne? Mümkün mertebe kamuda bir israf varsa, tasarruf yapılabiliyorsa mümkün mertebe bu noktada sürekli ve sürdür. Bunu sırf şunun için yapmak bile önemli. Kamuda toplumsal barışı, uzlaşıyı sağlama adına ve bu enflasyonla mücadele sırasında bile bu anlamda bile toplumsal uzlaşıya çok katkı sağlayacak kanaatindeyim. Onun için bu konuda net bir şey söylemem mümkün değil. Yani fazladır ya da
Yani şu anki şartlar ve parametrelere baktığınız zaman herhangi bir modelin, dünyada uygulanmış bir modelin Türkiye'ye uygulanabilmesi mümkün mü? Arjantin
Tabii ki bakmak lazım. Tabii ki verimlilik ölçütünde dolayısıyla o incelemek gerektiği kanaatindeyim. Eğer gerçek anlamda bir verimsizlik varsa ve bu verimsizlik sayıyla alakalıysa, bir rekabet eksikliği varsa elbette buraya bakmak lazım. Mutlaka eksiklikler vardır. Ama incelemek gerekir. Doğru adımlar atmak gerekir burada da diye düşünüyorum.
Ama eğer bir şeyler de yapılacaksa burada taşın altında herkesin elini yan topluyorsa lazım. Hani gibi hem memurlarımız da sen de altını çizdin. Hani fazla olduğu düşün ama rencide etmek anlamında değil. Söylüyorum. İhtiyaca yönelik yoksa memurlar atılsın gibi bir yok burada. Burası bir ihtiyaca yönelik buraya alım yapılsın. Özel bir kurum değil mi? Burada fazla personel istihdam edilmiyor bilmem. İhtiyaca göre personel, ne kadar kameraman lazımsa, editör lazımsa, moderatör ona göre alınıyor. Fazla alınmıyor. Şimdi devlet, ben serbest piyasa ekonomisinden yanayım. İki şey söyleyeceğim. Birincisi şu araç mevzu çok önemlidir. Yani bence şeklen önemli. Aslında Türkiye'de bütün kamu araçlarının hepsini satsak, bütün yerli aracı niye hala biliyor? Bunu ben kendim merak ettiğim için soruyorum. O bir başka bir şey. TOGG'un üretimiyle ilgili herhalde üretim kapasitesi. Sosyal medyada da çok alakalı. Ya hala yerli araca binmiyor. Daha başlıyor. Yani daha mesele otomobiller tercih ediliyor diye. Bu da önemli bir mesele ama hani onun da bir maliyeti var. Ben şunu söylüyorum. Şimdi Filiz Hanım'ın dediği şey önemli. Şimdi 100 milyon dolar bütün araçları satsak, yani Cumhurbaşkanı ve Hakan Fidan'ın araçları dahil, koruma hepsini satsak Türkiye'de bütün memurların 100 milyon dolar ediyor. Yıllık masrafları, benzinleri dahil. Yani 4 milyar TL. Az para mı değil.